Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Küçük Çamlıca Radyo ve Televizyon Kulesi'nde incelemelerde bulundu. Yayına başlamasının ardından işlevsizleşen ve görüntü kirliliği yaratan antenlerin kaldırılması için çalışmaların başladığını belirterek, "Artık bu metal ormanı buradan temizleyeceğiz, hem görüntü hem de elektromanyetik kirliliğin önüne geçeceğiz" dedi. Karaismailoğlu, İstanbul'un manzarasının kirletilmesini engellemek açısından kulenin önemine dikkat çekti. Bakan Karaismailoğlu, Büyük Çamlıca'da 25, Küçük Çamlıca'da ise 3 olmak üzere bölgede toplam 28 verici anteninin bulunduğunu ve bugün itibariyle bunların yıkımına başladıklarını bildirdi. Türkiye'de eskiden beri her televizyon veya radyonun kendilerine ait bir anten kurduklarını ve bu nedenle Çamlıca Tepesi'nin metal bir ormana dönüştüğünü belirten Karaismailoğlu, "Artık bu metal ormanı buradan temizleyeceğiz, hem görüntü hem de elektromanyetik kirliliğin önüne geçeceğiz" diye konuştu. Kulenin sadece bir televizyon ve radyo kulesi olmadığını, aynı zamanda İstanbul'un yeni turistik merkezi olacağını belirten Karaismailoğlu, seyir katları ve restoranların da yakın zamanda hizmete gireceğini ifade etti.